Ver, ver anneciğim, ver paraları ver. Marketçiye vereceğiz, ver. Hayır, kaçamazsın benden. Gel buraya, ver. Marketçiye vereceğiz annem, bak alışveriş yaptık ama bir sürü. Gel hadi. Hadi marketçiye. Al bakalım. Hadi market kovamızı alalım. Markete gidelim. Marketçi amca, marketçi amca biz geldik. Neler alacağız Elif? Hadi hadi Elif. Alışverişimizi bitirelim bir an önce. Bak akşam olacak ama. Ne yapıyorsun sen kovayla? Hadi bak neler var, neler alalım akşama. Aa, inanmıyorum, bu da ne? Yenmiş meyve mi satıyorsunuz siz marketçi?
Az önce siz yediniz ya hanımefendi.
Aa, bir de iftira atıyorlar. İnanmıyorum, bu nasıl bir marketçi ya Elif? Elif kovamızı getir annem, getir. Hadi. Artık kalanları alacağız, yenmemiş olanlar. Ay, Elif inanmıyorum. Market kovasının içine oturuyorsun. Kalk anneciğim, düşeceksin. Hadi alışverişimizi bitirelim. Hadi gidelim. Hadi ben zaten birazcık tedirgin oldum bu markette. Baksana ürünleri de bozuk gibi. Baksana Elif, bu yenmiş. Bilmiyorum, burada birazcık kendinden geçmiş bir havuç. Yani bilemiyorum artık neler alacağız. Gel bakalım Elif. Çabuk kraker. <laughs> Çabuk kraker alalım.
İkisi de aynı.
Başka neler alalım? Ne kadar bunlar marketçi? Bize fiyatlarını söyle.
1 lira 99 kuruş.
Aa, 1 lira 99 kuruşu da var. Elif ne alacaksın? Havuç alalım. Erik alalım. Kovamıza koyalım. Elma alalım. Tamam, sen de al erik. Havuç alalım. Bence balık kraker de alabiliriz. Aa, inanmıyorum. Popit bile satıyorlar ya. Popit alalım mı popit? Elif? Popitten alalım. Popitler ne kadar marketçi?
81 lira.
Tamam, bir tane popit alalım. Biraz pahalıymış size bu popitler ya.
Evet. Çünkü
Tamam, popit de aldık. Başka? Elif neden atıyorsun popiti? İstemiyor musun sen? Bak ya, koyduklarımı da çıkarıyor hep. Ama limon lazım da Elif. Limon alalım. Hadi gel, parasını da verelim. Hadi ödememizi de yapalım. Gidelim artık bu marketçiden. Ben birazcık yani bilmiyorum. Marketçi borcumuz ne kadar? Al sen ver. Al.
5 lira.
Al ver marketçiye parayı. Ver hadi ver. Ver aldıklarımızın parasını. Anneciğim, anneciğim verir misin onu?
Para yoksa mal.